Eyvallah Bican, kapmışsın işi.
Ağaç yaşken eğilir be Celal abi. Biz bu saatten sonra zor yontuluruz.
Ha.
Sağ ol Bicancığım.
Afiyet olsun abi. Bak kirli, yontulan nasıl yontuluyor he?
<laughs> Çok enteresan bir gündü. <laughs> Mümkünse tamirhaneden aklımda kalanlar böyle örş, çekiç, <laughs> bir de üzengi. Bir de lokma takımı var. <laughs> Yalnız şey lokma ile takımı birbirinden farklı. <laughs>
Biz sabahtan beri bir lokma görmedik be. Git çekice, gel köreye. Ay be talim et.
Al benden de o kadar be. Bütün gün boyu adama milyonları kazandırdım. Adam bana bir sakal bile atmadı, iyi mi? Pinti lavuk. Bir de utanmadan gittim elini öptüm, iyi mi?
Utanılacak bir şey yapmıyoruz ki. Baba emretti, biz de köpeği oluyoruz. Gerçi lavuğun birinin böğrüne emaneti tam yedirecektim. Baba Hızır gibi yetişti. Elimi kana bulamaktan kurtardı beni.
Taarruz abi, bütün arkadaşlarım mesaisi bitmiş. Benimki daha bitmedi mi?
Hadi git otur yanlarına. Ama bu ilk akşam olduğu için. Bir daha olmasın.
Berberliği sevdin mi abi?
Ne seveceğim lan berberliği? Sabahtan akşama kadar tıraş.
Şşş. Müsaade edin arkadaşlar ya. Bir iki dakika konsantre olayım be. Tüh. E, alemin kralı erken geliyor.
Selamünaleyküm kahve milletinin insanları. Naim'im, canım benim. Vay be! Yanımda ustalar, önümde çıraklar. Tribünler tıklım tıklım. Sağ ve zemin futbol oynamaya müsait. Harici sunet sıfırın altında. Dahili sunet artı kırk derece. Ulan taarruz keçisi! Milleti hararetten öldüreceğim mi? Patlatsana çayları.
Tüm bardaklar dolsun!
Ne o çıraklar masası? Bir gün çalıştınız diye İstanbul'u fethetmiş gibi ne şişiriyorsunuz lan? İstanbul'un fethi dedim de... size Ulubatlı Hasan'ın hikayesini anlattım mı? Anlatmadım. Anlatsana. Yaklaşın yamacıma da anlatayım. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Ak Tolgalı Beylerbeyi haykırdı. İlerle! Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle.
Kuşatmanın otuzuncu günüydü. Sabır yavaş yavaş tükeniyordu. Fatih Sultan Mehmet Han ki o zamanki adı ikinci Mehmet'ti. Macar demir ustası Urban'a döktürdüğü halis mulis el yapımı özel toplarla Konstantinopolis'in surlarını dövdükçe dövüyor, dövdükçe dövüyor. Fakat şehir direndikçe direniyordu. Kardeşim! İmparator Konstantin bu arada eli ayağı korkudan birbirine dolaşmış bir vaziyette son çare olarak Türk askerinin arasına casuslarını sokuyor. Seyyar köfteci, ciğerci, barbutçu, şık şıkçı kılığına girmiş casuslar Türk askerinin arasında fink atıyor. Ve bu arada en güzel, yüzüne bakmaya doyamayacağın cillop gibi casus manitalar rakkase kılığında yılan gibi kıvrılarak ortama zehrini akıtmaya çalışıyor. Fakat Türk askeri bu numaraları yemiyor. Vuruyor, kırıyor, parçalıyor. Fakat şehir bir türlü düşmüyor kardeşim. Fatih Sultan Mehmet Han bakıyor ki doksan artı üç oynanıyor. İş uzadıkça uzuyor. Öfkeden gözünün akını büyütüyor, salıyor beyaz atını denize ve gür sesiyle yaykırıyor. Lala, lala, bu mudur benim erlerim? Kim dikecektir Bizans'ın surlarına şanlı Türk'ün bayrağını? Beni şu lavuk Konstantin'e rezil mi edeceksiniz? İçinizde bir tane delikanlı yok mu? İşte o anda akabinde ve detayında ordunun arasından uzun boylu, geniş omuzlu, pala bıyıklı, civan mert bir delikanlı fırlıyor. Bir elinde kılıcı, bir elinde Türk bayrağı, gövde üstünde baş, taş üstünde taş bırakmadan çalıyor kılıcı. Üzerinde saplanan okları birer galeta gibi kırıyor ve arkasına dönüyor. Vücuduna kırktan ziyade ok yemeyen bizden değildir. Ulubatlı Hasan harekatını başlatıyorum.
Oy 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 oy.
Hadi be!
Yürü be koçum.
Ulubatlı Hasan'ın vücudundan kanlah böyle oluk oluk akarken kendisi bir kertenkele kıvraklığıyla surlara tırmanıp elindeki şanlı Türk bayrağını burçlara dikiyor ve hey ulan diyor. Bundan sonra burası otuz dört plakalı bir İstanbul şehridir. İşte o anda Fatih Sultan Mehmet'in gözlerinden bir damla yaş süzülüyor ve Allah'ın izniyle koskoca İstanbul şehrini iki dakikada indiren şey yapıyorlar. Surların üstündeki Ulubatlı bir an gururlanıyor. Ulan ben neymişim diyor. İşte o anda acemi bir Bizans askerinin savurduğu dandik bir ok koskoca Ulubatlı'nın göğsüne hart diye saplanıyor ve dağ gibi Ulubatlı bir anda çuval gibi yığılıp şehadet şerbetini içiyor kardeşim.
Aga kafama bir şey takıldı. Bu Ulubatlı Hasan o saate kadar kırktan ziyade ok yemiş, bir şey olmamış da dandik bir ok yiyince neden şehit olmuş?
Bu konu beni aşar. Ehline müracaat edelim. Toplanın millet. Tekneye gidiyoruz.
Bana bak, nerelerdesin sen? Akşama kadar eve ne bir uğramak, ne bir haber vermek. Ay, ay nedir bu üstün başın, elin yüzün? Ha? Bana bak, yürü eve, doğru eve, bir bir hesap vereceksin ona göre. Yürü.
Anneciğim mümkünse şu kulağımı bırakır mısın? Kahve milletin insanlarına çok ayıp oluyor.
Yürü diyorum sana, yürü Allah'ın cezası, yürü.
Usta! Baba, affına mahcuben. Bir konu kafamıza takıldı.
E, buyurun bakalım, bildiğim bir şeyse.
Bu Ulubatlı Hasan var ya, vücuduna kırktan ziyade ok yemiş bir şey olmamış da, burçlara bayrağı dikip vücuduna dandikten bir ok yiyince niye şehit olmuş?
Ulubatlı Hasan elde kılıç koşturup burçlara bayrağı dikinceye kadar gariban bir Ulubatlıymış. O sebeple hiçbir ok ona tesir etmemiş. Ama burçlara bayrağı dikince gururlanıp ben deyip Hasan olduğunu hatırlamış. Ok da Ulubatlı'yı değil Hasan'ı öldürmüş. İşte o yüzden Ulubatlı hala yaşıyor. Ölen Hasan'dı.
Baba, büyüksün. Büyüksün baba.
Ya ağır oldu be. Çocuklar eğlenmeye gelmişti halbuki.